Son 24 saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel, yeniden sizlerle birlikteyim. Başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere. Her zaman olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Web TV ekranlarında. Hemen yayını açıyorum önüme yorumlarınızı da görebilmek adına. Bugün biliyorsunuz ki ne yazık ki bir yangın çıktı Girne'de Ciklos mevki civarında ve yüreklerimiz ağza geldi diyebilirim. Çünkü orman yangınları ne yazık ki çok korkunç sonuçlar doğurabiliyor. Bunun sonuçlarını yaşayan da bir toplumuz ve bu sıcak yaz günlerinde özellikle geçen ay Limasol'da çıkan ve yaklaşık 100 dönümlük araziyi yakan, birçok kişiyi evsiz bırakan yangın da en yakın tecrübelerimizden biriydi. Dolayısıyla bir anda yürekler ağza geldi diyebilirim. Neyse ki kontrol altına alındı yangın. Onun da bilgisini paylaşayım hemen öncesinde. Ama bu yangınla ilgili detayları da paylaşmak isterim. Hem havadan hem karadan müdahale edildi. Şu anda da ekranlarınızda görüyorsunuz o görüntüleri. Yetkililer ulaşımı kestiler. Bir kere yol kapandı. Dolayısıyla trafikte bazı sıkıntılar yaşandı ama neyse ki bir faciadan dönüldü diyebilirim en azından. Tabii bu arada Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul açıklama yaptı. Yangını ilk duyuran kişilerden biriydi. Aynı zamanda yardım talep etti bölgedeki vatandaşlardan, herkesten. Dedi ki su tankeri ve iş makinası gerekiyor dedi ve böyle bir çağrıda bulundu. Bunun üzerine Kıbrıs Postası'na konuştu Orman Dairesi Müdürü sevgili izleyenler Ercan Poyraz. O da dedi ki yangının önü alınmaya başlandı dedi. Çok yani hızlı bir müdahalede bulunuldu ve nitekim açıklamalar da ardı arkasına ve hızlı bir şekilde gündemimize geldi. Soğutma için tanker ihtiyacı devam ediyor denildi. Yol birazdan açılacak denildi. Nitekim günün sonunda da böyle oldu ama toplamda 8 dönümlük makilik bir arazi yanarak küle döndü. Onu da aktarmam gerekiyor. Bu arada Başbakanlık Afet ve Acil Durum Komitesi Başkanı Hüseyin Cahitoğlu'nun da açıklamaları var yine Kıbrıs Postası'na. Ekiplerimizin çalışmasıyla yangın kısa sürede kontrol altına alındı dedi. Ama bizler yine de bugün gerçekten çok korktuk ki bu arada aslında haftalık olarak nasıl trafik kazaları aktarılıyorsa rakamsal olarak aynı şekilde ülkemizde çıkan yangınlar da aslında haftalık olarak raporlanıyor. Basının bilgisine geliyor.
Şu anda rakamlar önümde değil ama hepimizin korkmasını gerektirecek kadar aslında ne yazık ki tabii büyük yangın olmadığı için şükrediyoruz ama rakamsal olarak çok fazla yangınlarla da mücadele ediyoruz. Her ne kadar kamuoyunda çok fazla gündeme gelmese de hızlı bir şekilde müdahale ediliyor oluşundan kaynaklı itfaiye ekiplerimizin özellikle özverili çalışmalarından dolayı onlara destek veren tüm kurum kuruluş ve vatandaşlarımızın da emeklerinden dolayı bir kez daha teşekkür ederiz. Bugün bir facianın kıyısından, kenarından dönüldü. Nitekim az önce de ifade ettiğim gibi 8 dönüm makilik bir alan yandı. Herhangi bir can kaybı, bir yaralanmaysa yaşanmadı. Onun da altını çizmek istiyorum ve geliyorum asıl gündemimize, ama gelmeden önce aslında hazır yangın demişken şunu da söyleyeyim. Bugün Güney Kıbrıs Rum yönetiminde de bir yangın vardı. Bir fabrikada yangın çıktı ve kundaklama şüphesi kapsamında eski bir çalışan da tutuklandı. Onu da aktarmak istiyorum. Adanın kuzeyi, güneyi, dışarısı, içerisi her taraf ne yazık ki yangınlarla boğuşuyor. Ve gelelim asıl gündem maddemize. Biliyorsunuz ki Kopsen grevine devam ediyor. Kopsen grevine geleceğim ama şu anda CTP milletvekillerinden Devrim Barçın'ın açıklamasını getiriyoruz. Ekranlarınıza bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Ben ilk okurken çok hızlı bir şekilde okudum kelimeleri. Az önce az sonra doğrusunu okuyacağım ama şöyle anladım. Dedi ki Sayın Devrim Barçın, Başbakan Yardımcılığı bugün Başbakan Yardımcılığı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı'na 20 kişi istihdam edildi dedi. Hemen altında 44 kooperatif çalışanının işten durdurulması ile ilgili bir paragraf daha var, görüyorsunuz. Dolayısıyla onu görünce dedim ki Allah Allah, acaba dedim bu 44 kişi içerisinden biliyorsunuz ki insanların alın teriyle ilgili bir pazarlık yapılıyordu. Emekliliğe ayrılacak olan personelin işten durdurulması teklifinde bulunuyorlardı. Kopsen çalışanlarına en azından öyle söyleniyordu. Dolayısıyla ilk iki cümlede şimdi 20 kişilik bir istihdamdan, hemen altında da kooperatif çalışanlarının yaşadığı sıkıntılardan ve özellikle işiyle tehdit edilen, işini kaybetme riski bulunan 44 kişiden bahsedince dedim ki herhalde bugün oradan işten çıkarılanlar işe alındı diye düşündüm. Fakat devamını okudum. Nitekim birebir okuyayım Devrim Barçın'ın açıklamalarını da. Dedi ki günlerdir grevde olan kooperatif emekçilerini görmezden gelen 44 emekçisini işten durdurma kararı talimatı verenler bugün 20 kişinin Başbakan Yardımcılığı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı'nda işe alım kayıtlarını yaptılar. Maaş ödemek için 3 milyar 126 milyon daha Borçlanma ihalesine çıkan Maliye Bakanlığı'nın hükümet ortağı olan Demokrat Parti'ye 20 kişi alım yapması için mali yetki verdiğini, diğer taraftan da hem esnafı, yani esnafla üreticiyi resen vergilerle adeta kan kusturduğunu ifade etti. Yani az önce söylediğim gibi ben başta tamamen olayı yanlış anlamışım. Kesinlikle düşündüğüm, iyi niyetle düşündüğüm, işten çıkarılmakla tehdit edilen bu çalışanların aslında bugün istihdam edildiğini düşünmüştüm. Nitekim hiç alakası bile yokmuş zaten, o yüzden birebir okuyorum. Çok ama çok az kaldı. Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz ve gideceksiniz dedi. Ağzımız bir kez daha açık kaldı bu yaşananlar karşısında, eğer doğruysa ki neden bir milletvekili böyle bir iddiada bulunsun, altını dolduramayacaksa. Dolayısıyla çok üzüldük, çok kırıldık. Şu anda tabii burada Demokrat Parti'nin adı geçiyor, Maliye Bakanlığı'nın adı geçiyor, işte Turizm Bakanlığı'nın, Başbakan Yardımcılığı'nın adı geçiyor ama neler oluyor bu güzelim ülkemize, ülkemiz içerisindeki dairelere, bakanlıklara, siyasi partilere neler oluyor? Bunun cevabını henüz daha verebilen yok. Çok üzüldük ama işte seçim öncesi her zaman normal karşılanmaya başlanan hareketler ne yazık ki bunlar. Bu sadece bugün ismi verilen bir partiydi. Yarın X parti, öbür gün X bakanlığı olarak da yine karşımıza ne yazık ki çıkacaktır diyorum ve devam ediyorum. Yeni Düzen gazetesi de şöyle dedi bu haberle ilgili. Haberin devamı olarak aslında yani buna benzer. Vakıflar İdaresi Müdürü Mustafa Tümer'in konuyla ilgili geri adım atmasından kısa süre sonra Tümer'in Başbakanlık Denetleme Kurulu üyesi eşi Sergül Tümer görevden alındı. Yerine de eski başbakanlardan Ersan Saner'in kız kardeşi Tülen Saner atandı dedi. Yeni Düzen'de sevgili izleyenler. Ve Kopsen'in grevine geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Kopsen'de bu 44 emekçinin işine son verilmesini istemeyen fakat imza yetkisi olan kişi imzalamadığı, bu insanları işten çıkarmak istemediğini söylediği için görevden alındı ve bugün ilk defa açıklama yaptı. Kimden bahsediyorum? Binboğa Kooperatifinde 32 yıla yakın görev yapan Gürtap Davutoğlu'ndan bahsediyorum. Son 3 ayda yaşanan bu ne yazık ki acı, trajik süreci değerlendirdi. Emekçilerin durdurulması adil değildi. Hiçbir zaman adil olmadı.
Bu kararın altına imza atmam söz konusu bile olamazdı dedi. Ve 30 Nisan 2025 tarihinde vekaleten üstlendiği sekreterlik görevinden bu alınan kararın altına imza atmadığı için, imza atmayı reddettiği için, bu işçileri işten durdurmayı istemediği için, bunu seçmediği için görevden alındığını, karar sürecinde köprü görevi görmeye çalıştığını ifade etti ve dedi ki sekreter olarak bu kararın altına imza koymam gerekiyordu ama asla böyle bir kararın altında benim imzam olamazdı. Bunu açıkça ifade ettim. Yanlıştan dönmek bir erdemdir. İnat bugüne kadar kimseye fayda getirmemiştir. Birazcık zamana ihtiyacı vardı. Emekçilerin durdurulması üretim yerlerinin kapanmasına yol açacak. Yazıktır. Bu denge unsuru olan işletmeler kapatılmasın. Biraz sağduyu gösterilsin dedi. Ama nitekim bu açıklaması da aslında kimileri için bir şey ifade etmedi. Kimilerinin ise yüreklerine su serpti ki hala böyle insanlar var diye kendi hayatını, kendi mesleğini, kendi baremini vesaire görev yerini bile riske atarak böyle bir kararın altına imza atmamayı diretebildiği için. Fakat dediğim gibi Kopsen bugün de süresiz grevine devam etti. Yetkililerden hiçbir cevap almadılar. Her zamanki gibi eylem görüntülerini getirelim lütfen ekrana. Bugün de devam eden eylemde açıklamalar yapıldı. Haklarımızdan, arkadaşlarımızdan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz denildi. Ama karşı bir cevap alınmadı. Diğer eylemlere kıyasla bugün başka kişiler de açıklama yaptı. KTAMS Başkanı Güven Bengihan oradaydı yine. Eyleme destek belirtti. Genel Başkan Mehmet Ali Güröz dedi ki iştiraklerin zor durumda olma sebebi çalışanlarmış, bizlermiş gibi gösterilmeye çalışılıyor. Bu doğru değildir. Sorun yöneticilerle ilgilidir dedi. Bugün dün söylemiştik ki size CTP de fiilen destek verecek eyleme diye. Nitekim öyle oldu. CTP Genel Sekreteri Erkut Şahali de açıklamalarda bulundu. O da dedi ki oradaki çalışanlara, işçilere yaşadıklarınızın hiçbirinin nedeni siz değilsiniz. Sizden kaynaklanan problemlerden dolayı bu noktaya gelinmedi dedi. O da yöneticileri suçladı ve maliye eski bakanlarından, deneyimli siyasetçilerimizden Serdar Denktaş da oradaydı. Biliyorsunuz ki yeni bir parti kurma çalışması içerisinde. O da dedi ki belli ki süreci anlattı. Kendi önüne gelseydi böyle bir problemin ne şekilde, ne kadar kolay aslında çözülebileceğini aktardı. Demek ki mesele aslında bu sorunu çözüme ulaştırmak değildir dedi. Şimdi gelin hep birlikte açıklamaları dinleyelim. Ardından yeniden birlikteyiz.
Kopsen'in başlattığı süresiz grev devam ediyor. Greve destek amacıyla Koopbank'ta da uyarı grevi yapılıyor. Sendika Koopbank Genel Müdürlüğü önünde toplandı. Bu görüntüler de Kıbrıs gerçek kameralarına yansıdı. Kopsen Yönetim Kurulu adına Genel Başkan Mehmet Ali Güröz tarafından yapılan açıklamada grev konusunun yalnızca hayat pahalılığı ödeneği yansıtılmış maaşlar olmadığı belirtildi.
8 gündür kooperatiflerimizin kapatılmamasını, kooperatiflerimizin topluma hizmet vermesi ve çalışanlarımızın da bu kooperatifler sayesinde hayatlarını idame ettirmesi konusunda mücadelemiz tamdır ve devam etmektedir. Buradaki hedefleri yönetenler hiçbir surette bizleri kale almadı. Bizim buradaki hedefimiz de toplu sözleşmenin delinmemesi, arkadaşlarımızın işlerine son verilmemesi mücadelesidir. Ve biz bu mücadeleden de geri adım atmayacağız. Bugün 40 kişiyi teslim eden yarın bir bir kendi kendini teslim etmiş demektir. Dolayısıyla bizim anayasamız toplu sözleşmedir. Biz toplu sözleşme çerçevesinde iş yerlerimizde çalışmakta ve iş güvencesi altında hizmet vermekteyiz. Toplu sözleşme delindi demek bizim artık bundan sonra güvencesiz bir şekilde çalışmamız demektir. Bundan sonra patronun iki dudağı arasında geleceğimiz oldu demektir. Dolayısıyla mücadelemizden geri adım atmayacağız. 8 gündür muhatap yok. 8 gündür bizi muhatap almayanlar geçmişte bu kooperatifleri batıran, beceriksiz yöneticiler sayesinde batıran, yolsuzluklara çanak tutan ve bu beceriksiz, bu basiretsiz yöneticiler sayesinde kooperatiflerin bu hallere düşmesine, finansal zorluklar çekmesine, batmasına, batmaya yakın duruma gelmesine sebep verenler bugün sesini çıkarmamakta, bizi muhatap almamakta. Ancak bu insanlar bugün yine, bu yöneticiler bugün yine Kooperatif Merkez Bankası'nı yönetmekte. Bu insanlar, bu beceriksiz yöneticiler kooperatif iştiraklerinde yönetici olmakta ve pozisyon almaktadırlar.
Güröz, iştiraklerin zor durumda olma sebebini çalışanlarmış gibi gösterenler sorunun yöneticilerle ilgili olduğunu görmek istememektedirler ifadelerini kullandı.
Hiçbir surette hiçbir personel durdurulamaz. Birini durduracaksanız suçu varsa disiplin kuruluna gider, yargılanır ve ihraç kararı çıkarsa oradan çıkan ihraç kararı mukayyetliğe gönderir, mukayyet onaylar ve ona göre bizden adam durdurabilirsiniz. Ama burada hedef başkadır. Yanlarına aldıkları hukukçularla, hukukçular da diyor ki iş yasasına göre bunu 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 yapabilirsiniz. Ama göz önünde bulundurdukları bir şey var. Toplu sözleşme var, personel tüzüğü var.
Grev referandum yasası var, tüzükleri var. Dolayısıyla hiçbir surette hiçbir personelimize tokanamazlar. Gidin diyorlar, haksız fesihtir bu diyor. Utanmadan onu da söylerler. Haksız fesih var o da diyor. Gidin diyor, hakkınızı arayın, kazanacaksınız ya diyor, kazanacaksınız. Bunu da söyler yöneticiler. Evet, durdukları arkadaşlar mahkemeye gitseler haksız fesihten bu davaları kazanacaklar. Ama bu dava ne zaman bitecek? En erken 4 senede biter davalar. En erken 4 senede biter. Ve 4 sene sonra ileride kooperatif bulursan, iştirakleri bulursak, oralarda iyi yönetici varsa, da sizi ödeyebilecek biri varsa ödeyecek. Ve bugünkü maaşları hesaplarında şudur. Bugünkü maaşları 4 sene sonraya göre çarparlar. Artı %13 yasal faizini kollar. Size de tazminat olarak öderler mahkemeye kazanırsanız. Adamların dediği bunlar gitsinler tazminatlarını alırlar zaten. Göz yum. Teklifleri de bu. Dolayısıyla biz hiçbir zaman hiçbir arkadaşımızı feda etmeyik etmeyecek.
Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası Başkanı Güven Bengihan da eylemdeydi. Eyleme bir kez daha destek belirtti.
Kurumlarımıza, kooperatiflerimize, iştiraklerine sahip çıkmak için buradayız. Ve burada olmaya da devam edeceğiz. Bir kere hükümet edenler kendilerinin hiç suçu yokmuş gibi davranıp tamamen bu faturayı çalışanlara kesmeye çalışırlar. Bakın az önce Mehmet Ali Başkan söyledi, 84'ten beridir kayyum tarafından yönetiliyor. Bu kayyumu da hükümetler atıyor. Yani sıkıştığında gereken katkıyı, desteği vereceksiniz dediğimizde yok efendim orası devletin değil. E madem devletin değil, yönetim kuruluna necim başbakan, başbakan yardımcısı ortaklar atar? Yani bölüşmeye gelindiğinde, makam mevki dağıtmaya gelindiğinde devletindir. İstediğimizi atayalım, istediğimizi kapalım, istediğimizi yiyelim, yutalım. Ondan sonra da biz karışmayıp bu tasarruf tedbirlerini uygulayın. Tamam da 4 kere uygulandı. Bu 4 kere uygulanırken sen ne gibi tedbir aldın? Aynı liyakatsız, niteliksiz, profesyonel olmayan, çalmaya, çırpmaya yönelik hevesi olanları atamaya devam ettin. Kurumları zarara soktu. Sonra da faturayı size kesecek, bize kesecek. Yok, öyle yağma yok. Biz ne kavgamızdan vazgeçerik, ne mücadelemizden, ne inadımızdan vazgeçerik, ne umudumuzdan, ne kooperatifimizden vazgeçerik, ne de iştiraklerinden.
Mücadele dayanışma! Birlik, mücadele, dayanışma! Birlik, mücadele, dayanışma!
Sendikaya destek verenler arasında diğer sendikalar, Maliye Eski Bakanı Serdar Denktaş ve CTP'li vekiller de yer aldı. CTP Genel Sekreteri Erkut Şahali de yaşadıklarınızın hiçbiri sizin yüzünüzden olmadı dedi.
Yaşadıklarınızın hiçbiri kendiliğinden olmadı. Bu bilinçle burada bulununuz ve mesajınızı Kıbrıs Türk halkına iletiniz lütfen. Hasbelkader Serdar abim de buradadır, dönemin Maliye Bakanı. 2019 Mayıs'ta kooperatif iştiraklerinin kasaları para dolu, finansal yükümlülükleri yerine gelmiş vaziyette UBP hükümetlerine devredildi. Aradan 6,5 yıl geçti. 6,5 yılın sonunda her gün kötüye gidildi. Her gün geriye gidildi ve bunun çalışanlara fatura edildiği dönemler de yaşandı. Burada iş yerine sahip çıkan insanlar aslında her birimizin hayatına sahip çıkıyor. Dolayısıyla dayanışma son derece önemlidir. Bugün kooperatif iştiraklerinin getirildiği durum bir rastlantı veya yönetsel bir idare edilemez süreç sonucu olsaydı başka türlü konuşurduk. Ama aynı akıbet Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nda da yaşanmaktadır. Devraldıkları gün kasası para dolu, depoları yakıt doluydu. Aynı şey Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde yaşanmaktadır. Kasası ağzına kadar para doluydu. Bugün tümünün getirildiği nokta Binboğa'yla aynıdır. Levazım'la aynıdır, Kopsüt'le aynıdır. Ve son bir söz daha ifade etmek istiyorum. 2018 Şubat'ta bu iştiraklerin sorumluluğunu biz üstlendiğimizde örneğin Levazım bu ülke çiftçisinin ihtiyaç duyduğu gübreyi getirecek finansal kabiliyetten yoksundu. Kravatı biraz gevşet ve kendine gel. Rol yapmayı bırak, gerçek buradadır. Koop-Sen'le yüzleşecek cesareti gösterirsen hem iştirakler yaşar, hem Koop-Sen üyeleri işlerine devam eder, hem de Kıbrıs Türk halkı kendi öz varlıklarına sahip çıkma hakkını devam ettirir. Teşekkür ederim.
Maliye Eski Bakanı ve deneyimli siyasetçi Serdar Denktaş ise maksat sorun çözmek değil belli ki dedi.
Ben masanın öbür tarafında oturmaya alışkın biriyim. Dün Güroz Başkanı aradım. Neydi teklifleriniz diye sordum. Önümde iştiraklerin bilançosu olsa maksimum 2 saat içerisinde bu sorun çözülürdü. Ama maksat arkadaşlar sorun çözmek değil. Burada arkadaşlarımı dinlerken aklımdan neresi geçiyordu biliyor musunuz? Kıbrıs Türk Hava Yolları.
İnatla olmaz hiçbir şey. Karşı tarafın geri adım atmasını beklemekle olmaz hiçbir şey. Uzlaşarak olur. Konuşarak olur.
Evet, bugün de gerçekleşen eylemde grevin bugünkünde yaşananları da aktarmış olduk. Yarın da saat 8'de Başbakanlık önünde grev yeniden devam edecek. Onun da altını çizmek istiyorum. Ve şunu da söylemem gerekirse bugün de aslında hiçbir şekilde diyalog yolunu açacak bir gelişme ne yazık ki yaşanmadı. Dolayısıyla Turizm Bakanlığı'ndan bahsettiğim gibi, CTP milletvekillerinden Devrim Barçın'ın bahsettiği gibi, benim yanlış anlamam gibi oraları bir kez daha programı açıp dinlemenizi öneririm ve başka bir başlığa geçmek istiyorum programın sonuna gelmeden, çünkü çözmeden ilerlemeye devam ettiğimiz için problemlerimizi bir konu daha var. Hem de çocuklarımızla ilgili, geleceğimize emanet edeceğimiz çocuklarımızla, torunlarımızla, yani genç nesillerle ilgili bir konu ne olabilir? Tabii ki eğitim olabilir. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Burak Maviş bugün yeni eğitim öğretim yılında bizlerin nelerin beklediğini, acı gerçekleri bir kez daha ifade etti. Dedi ki yeni yılda öğrencilerin %12'si azımsanamayacak bir rakamdır bu arada, yüzdeliktir. %12'si eğitimlerine konteynerlarda başlayacak dedi. KTÖS asla okulların açılmaması gibi bir tavır sergileyemez, sergilemez de. Yeni eğitim yılında işte konteynerlarda başlanacak, okulların %27'si ise inşaat çalışması da olacak. Cumhurbaşkanlığı seçim tarihi de belliyken kadrolu atamalar seçim yasakları başlamadan yapılmalıydı dedi ki öğretmenlerin de öğretmen atamalarıyla ilgili mücadeleleri devam etmekte ki kendilerine diretilen çok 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 başka konular var. Geçen günkü eylemlerinde de uzun uzun ekranlarına getirmiştik. Dolayısıyla denildi ki seçim yasakları varken, tarihler belliyken, nelerin yapılıp nelerin yapılamayacağı belliyken hükümet elzem konularda en azından geçici atama yapabilir. Bu durum partizan kayırmacılığa ve torpile kapı aralayabilir dedi. Bu açıklamada bulundu ve dedi ki sendikanın 3 maddede önerilerini sıraladı. Kamu Hizmeti Komisyonu'nun yaptığı sınav sonuçları bir kere kesinlikle esas alınmalıdır dedi. Daha önce görev yapanların müdür ve denetmen raporlarının kesinlikle dikkate alınması gerektiği konusunda uyarıda bulundu ve son olarak atamaların siyasete göre değil mesleki liyakata göre yapılması gerektiğini savundu. Neredeyse yalnızca eğitim değil, ülkemizdeki her alanda ısrarla liyakatlı atamalar yapılsın çağrılarına aslında bir yenisi daha eklenmiş oldu. Dolayısıyla eğitim Aslında siyasi hesapların değil, liyakatın konusu olmalıdır mesajı da verildi bugün Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası tarafından sevgili izleyenler. Bakalım yarın neler göreceğiz, yarın neler yaşayacağız. Bir kez daha tüm Kıbrıs Türk halkına yangın gerekçesiyle geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha sunalım. Nitekim 8 dönümlük makilik bir alanımız yandı. Herhangi bir can kaybı, bir yaralanma yaşanmadı. Hızlı ve etkin mücadele sonucunda bugünkü yangın faciaya dönmeden soğutma çalışmalarına başlanıldı. Onun da altını çizmek istiyorum ve programımızın sonuna geldik. Yorumlara bakıyorum. Demet Akarsu, Ali Cemgül, Hikmet Özer Dükünlü iyi yayın dileklerini iletmişler. Çok teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.